Dövme çivilerden yapılmış bir işçilik var. Çivileri görebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet, dövme çiviler. 200 yıldır o çiviler hala bozulmamış. Hala o doğal özelliğini kaybetmemiş. Şimdi kapılarda derken iki tane kapı var. İkisi de çok güzel işlemecilik. Ermeni ustası mührünü basmış geçmiş. Nedir bu mührü? Hristiyanlığın haç işaretini koymuş. Ama insanlar fark etmesin.
Farklı şekilde.
Farklı şekilde koymuş. Hafif çevirmiş. Evet. Düz yapsa belki o zamanki bu evin sahibi Hatip imamdan sonra gelen bir ikinci kişi tepki gösterecek. Bu benim kapıda haç işaretinin ne işi var? O yaptıran kişi de fark etmemiş. Bunu da başka biri fark etti. Ben de fark etmedim. O gösterdi. Hocam dedi ki kapıda ne fark gördün dedi. Bir şey görmedim dedi. O gösterdi. Bu yer artık evin sahibi.